Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A yüz bir Market otuz bir Mayıs iki bin yirmi beş Cumartesi indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Eker probiyotik yoğurt dokuz yüz gram altmış lira. Sütaş kaymaksız yoğurt bir buçuk kilogram seksen lira. Sütaş şişe ayran on iki buçuk lira. Sütaş meyveli kefir bir litre altmış beş lira. Sütaş latte sütlü içecek bir litre yetmiş beş lira. Sütaş krema otuz dokuz, Sütaş labne seksen lira. Altın Kılıç Karamaya ayran bir litre elli lira. Sütaş süt çeşitleri altılı paket altmış beş lira. Marmara Birlik doğal yağlı salamura siyah zeytin yüz elli dokuz lira. Lezita piliç kokteyl sosis bir kilogram doksan lira. Nutmaster fındık kreması kırk. Pınar aç bitir dana kangal sucuk altmış lira. Az piliç dondurulmuş piliç nugget bir kilogram yüz lira. Balık Dünyası dondurulmuş temizlenmiş hamsi beş yüz gram doksan lira. Plate dondurulmuş patates iki buçuk kilogram yüz elli lira. Sıvı sabun yetmiş, vücut spreyi doksan lira. Bambulu oda kokusu yüz elli lira. New Gel Lip Gloss yetmiş, Himalaya aydınlatıcı yüz temizleme jeli yüz, Himalaya doğal ışıltı safran yüz kremi yüz, Vion çocuk köpük sabun otuz beş lira. Dalin bıcı bıcı bebek kolonyası yetmiş lira. Himalaya yüz temizleme köpüğü yüz lira. Tazeleyici kağıt maske, pürüzleştirici kağıt maske adet fiyatları yetmiş lira. Domestos Ultra çamaşır suyu beş litre yüz seksen dokuz lira. Aley çok amaçlı temizleyici beş litre yüz on beş lira. Sır Pro Güç banyo mutfak sprey temizleyici elli beş lira. Porçöz leke çıkarıcı sprey yetmiş lira. Rinso toz deterjan on kilogram üç yüz yirmi beş lira.
Solo peçete yetmiş. Select Natur tuvalet kağıdı yirmi dörtlü paket yüz lira. Select Natur üç katlı kağıt havlu altılı paket altmış lira. Kahve Dünyası tam bol sütlü çikolata bademli olanı elli, fındıklı elli, Antep fıstıklı yetmiş lira. Ülker Biskrem kakaolu fındık kreması otuz iki lira. Eti bir dolu yirmi beş. Ülker Hanımeller çeşitleri yirmi yedi. Crispy çubuk kraker yedi buçuk lira. Eti burçak kurabiye mini otuz lira. Ülker çizi baharatlı kraker dörtlü paket otuz dokuz lira. Ülker tuzlu çubuk kraker dokuz buçuk lira. Cipsin fır-, fırınlanmış soslu kraker on üç. Soslu kraker kajun yirmi beş. Ülker Kekstra kakaolu kek dokuz buçuk lira. Ülker Deluxe kakaolu gofret otuz beş. Draje sakız çeşitleri otuz beş lira.